Herkese esenlikler değerli insanlar. Birlikteyiz. Yine biraz sohbet havasında olsun şöyle. Yani ayet ve hadis ağırlıklı değil. Elbette ki ayet ve hadis söyleyeceğiz. Çünkü İslam dediğimiz zaman akla Kuran ve ondan sonra da hadisler, yani peygamberin sözleri akla geliyor. Benim çok garipsediğim bir şey var. Bu da siyasal İslamcı dediğimiz, yani İslam'ı dilinden düşürmeyen, onun propagandasını yapan, onun ekmeğini yiyen, öyle söyleyeyim artık, İnsanlar şöyle diyorlar: bu din barış dinidir diyorlar, değil mi? İslam dini barış dinidir diyorlar. Halbuki İslam dininin kitabı Kur'an'da sadece ve sadece Muhammediler kardeştir der. Kaldı ki onlar da kardeş olamıyorlar. Çünkü dilim dilim, parça parça, ayrı ayrı sahalarda, ayrı ayrı din anlayışıyla onlar da bir araya gelemiyorlar. Tuhafıma giden şey şudur. Bu dinin peygamberi diyor ki ben bütün insanlar Müslüman oluncaya ve dosdoğru namaz kılıncaya ve zekatını verinceye kadar insanlarla savaşmakla emrolundum diyor. Bunu en sahih saydıkları hadis kitaplarında söylüyor. Buhari'de, Müslim'de söylüyor. Ve bu dinin kitabı arkadaşlar, Kur'an'ı açtığınız zaman, okuduğunuz zaman bu dinin kitabının içerisinde sadece 6 sefer barış geçer. 6 sefer. Fakat öldürün, savaşın, vurun, katledin, zorlayın gibi anlama gelen kıtal, katil, harp ve cihad gibi ve bunların türevi olan sözler Kur'an'da 292 sefer geçer. Açın, sayın, bakın.
Şimdi nasıl oluyor da her satırında vurun, öldürün, savaşın, cihad edin, esir alın, ganimet toplayın diyen bir kitabın ortaya koyduğu ideoloji barış ideolojisi oluyor. Barış dini oluyor. Nasıl bir şey? İşte burada bu dini din olarak kabul eden büyük yığınların bu kitabı anlamadığının, bu kitabı okumadığının delilidir bu. Eğer bu kitabı bizim gibi okusalar, halaç pamuğu gibi savursalar, sağdan, soldan, arkadan, önden didik didik edip okusalar her şeyi anlayacaklar. Anlamazlar diye bir şey yok. Çünkü onlar da insan, onlarda da insan beyni var. Gerçekten aklı selim bir şekilde okuyup akıl terazisine vurduğu zaman oradaki bütün cümleleri görecek. Muhammedi olmayan, bakın Müslüman, hani bunlar diyorlar ya Adem'den beri her şey Müslüman. Tamam, Adem'den beri bütün peygamberler İslam üzeri geldi ise neden illaki Muhammed senin peygamber? Neden? Muhammed'i kabul etmeyen İslam sayılmıyor. İslam sayılmıyor. Adamlar bağırıyor. İllaki Kuran diyor mesela. Değil mi? Sadece Kuran bize yeter diyenler kafir olarak ilan ediyorsunuz. Cihad ilan ediyorsunuz onlara karşı. Kafir demek, kafir dediğiniz andan itibaren de katli vaciptir. Yani öldürülmesi gerektiğini söylüyorsunuz sadece Kuran diyenleri bile. O halde düşünmeniz lazım ya. Siz sadece Muhammedisiniz. Muhammedi. Okumamış, araştırmamış, sadece aileden gelen bir böyle bulaşıcı bir hastalık gibi bilmeden bu ideolojinin peşine koşturuyorsunuz. Ancak millet hangi millet olursa olsun, hangisi olursa olsun fark etmez. İslam coğrafyasına bir bakın. Buradan çıkmayınca kurtuluş yoktur. İlerleyemezsiniz. Bir adım ileri gidemezsiniz. Başınıza demokrat bir adam getiremezsiniz. Ülkenizi demokratlaştıramazsınız. Hukuk sistemini yerleştiremezsiniz. Ancak bakın, bütün İslam coğrafyasına bakın, bir tane demokrat insan bulamazsınız. Ülkenin başında ülkeyi adam gibi yöneten, savaştan, kinden, nefretten uzak tutmuş, bilimi, adaleti, eşitliği temel ilke edinmiş bir yönetici göremezsiniz İslam coğrafyasında. Olmaz.
Olmaz. Tek laik ülke diyoruz ülkemiz için. Bir türlü gerçekten bunları adam gibi savunabilen ve ülkemizi hukuk devleti yapmak için çaba sarf eden, barışı, eşitliği, kardeşliği, toplumsal barışı, üretimi, adaletli tüketimi sağlayacak bir iktidar bulamazsınız, getiremezsiniz. Çünkü bu dinin kitabı buna müsaade etmiyor. Dolayısıyla sizler de bu dinin ne olduğunu bilmediğiniz sürece başınızda diktatörler eksik olmaz. Çünkü hak mücadelesi vermiyorsunuz. Tarihin hiçbir sürecinde vermediniz. Onun için de tepeden size verilen haklar birer birer zamanı gelince tekrar alınır ve alınıyor. Bakın ülkemizde sendikacılık, sigortacılık şu bu yerlerde sürünüyor. Hukuk yerlerde sürünüyor. Alo, al şu gazeteci içeri. Alo, al şu belediye başkanını oradan aşağıya. Alo, at şu adamı içeriye. Peki bir hukuk devletinde böyle bir şey olur mu? Avrupa'da yaşıyoruz ya, böyle bir şey olur mu ya? Bunu işte siz normal görüyorsunuz. Normal. Sizi kimlere karşı düşmanlaştırmışlar ise onlara yapılan her türlü işkence, eziyet ve meziyeti ne yapıyorsunuz? Onlara mustahak görüyorsunuz. Mustahak. Her şeyin merkezine kendinizi koyuyorsunuz. Çünkü çıkarcı bir yapıya kavuşuyorsunuz. Sizlere o iktidar diktatörler tarafından birazcık bir şeyler vermesi, biraz ağır konuşayım, yemlenmeniz durumunda karşı taraftakiler ne olursa olsun hiç fark etmiyor ve hatta hak ediyorlar yaptıkları her şeyi. Cezayı, işkenceyi, hapis yatmayı, ailesinin dağılmasını, çoluğunun çocuğunun rezil olmasını, hanımının bir yerde bir ülkede, kendisinin bir ülkede olmasını hiç bunlar görmezsiniz yani. İnsan olmadığınızdan değil, İslam ideolojisine okumadan, bilmeden, onun öz kitabı Kuran'ı dahi anlamadan oraya çıkarınız için, güya öbür dünyadaki çıkarınız için oraya kenetlenmenizden kaynaklanıyor bu. Dolayısıyla da düşünen, üreten, sanat yapan, edebiyat için uğraşan, can veren, hak, hukuk, adalet için mücadele edenler sizin umurunuzda değil. Umurunuzda değil.
Sizi de bu hale getiren bu dinin kendisidir. Muhammedi dini bu din. Muhammed'i kabul etmeden İslam'da olamıyorsun, Müslüman olamıyorsun. O Allah da, o Kur'an Allah da seni zaten kabul etmiyor. İlla ki Muhammed'i öncelik alacaksın. Peki kalkıyorsun ondan sonra da diyorsun ki bütün peygamberler İslam için geldi. Hepsi Müslümandı diyorsunuz. Hadi göreyim, bir başka 124 bin tane peygamber var diyorsunuz. Bir başkasını peygamber kabul edin. Yani onun sünnetini yapın. Muhammed'inkini yapmayın. İşte demek istediğim şey burada, bakın o kitabın kapağını kaldırıp okumadığınız için onu barış kitabı, insanlık kitabı zannediyorsunuz. Bütün insanlığı kapsıyor zannediyorsunuz. Halbuki o kitap Arap devleti, yani bedevi çadırlarda yaşayan, kabileler halinde yaşayan Arapları bir araya getiren ideolojidir. Onların devletleri de o şekilde kurulmuştur. Ganimet üzerine, savaş üzerine kurulmuştur. Onun için o kitabın içerisinde 292 sefer savaş geçiyor, öldür geçiyor. Esir al, ganimet yap. 6 sefer barış geçiyor. O da sadece Muhammediler arasında barıştır. Dünya insanlığı arasında değil. Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin diyor Maide suresi 51. ayet. Tevbe suresi 73'te kafirlerle ve inanmayanlarla diyor savaş, onlara karşı sert davran. Onları sindir. Hatta bir hadis var, diyor ki yolda giderken üzerine yürü, onu yoldan çıkart diyor ya. Selam verme ona diyor. Önce selam verme, bir de giderken yoldan çıkart onu, üzerine üzerine git, yoldan rahat rahat gelemezsin diyor. Yani bir Müslüman şunu yapabilir. Karşıdan gelen bir insanın kafir olduğunu bildiği andan itibaren arabayı üzerine sürebilir. Bu demektir. Okuyun, araştırın. İnandığınız ve din dediğiniz ideolojinin kitabı Kur'an'dır ya. Açın okuyun, açın okuyun. 292 sefer öldür, vur, savaş, harbet, esir al, ganimet topla, köle yap, cariye yap diyor. 6 sefer de barış diyor. O da sadece Muhammediler için. Esen kalın değerli insanlar. Başka konuda, başka ayette görüşmek üzere.